Samsun Canlı Haber TV olarak Salıpazarı ilçesindeyiz ve 16 Nisan'da yapılacak olan referandumdan ne bekliyorsunuz diye soruyoruz.
Referandumda ne bekliyoruz? Şunu şöyle tutalım, daha güzel konuşalım. <laughs> Güldürme beni. Referandumda evet bekliyoruz da daha ne bekleyeceğiz yani?
Neden evet peki?
Neden? İtalya senden uğraşıyor, Fransa senden uğraşıyor, PKK senden uğraşıyor, HDP senden uğraşıyor. Daha ne bekleyeceğiz? Ha, onların yanında mı yer alalım? Onun için evet bekliyoruz. %65 ne? Daha ne bekleyelim?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de evet bekliyoruz ya.
Neden evet peki?
Ya reis evet dediyse evet, reis çık şu dama atla dese biz atlarız, sıkıntı yok yani.
Evet bekliyoruz, daha ne bekleyeceğiz?
Neden evet peki?
PKK'nın yanında mı yer alacağız desene la?
Yok canım ya. Evet diyor ha.
Sen AK Partici değil misin abi?
Evet.
Sıkıntı yok, Cumhurbaşkanı ne derse o olur.
Ne olacak diyor. Evet. Evet diyeceğiz, daha başka sıkıntı yok. Evet bekliyorum, evet.
Neden evet peki?
Türkiye ileriye gitsin, daha güzel olsun.
Gidecek görürsün.
Ha, ilerisi iyi olsun.
Gidecek görürsün. Hayır, hayır.
Buna deme, buna deme. Hayır. Bu hayırcı.
Dede enişte, ne diyorsun?
Türkiye alabora başka hiçbir şey değil yani.
Enişte etme gözünü seveyim, etme sen. Dalga mı geçiyorsun, bırak.
Hiçbir hayır yok. Türkiye'yi alabora etmekten başka hiçbir şey değil. Alabora etmekten başka. Referandumda hiçbir hayır olmaz.
Geleceğini düşüneyim çoluk çocuğumun. Ben az daha epey yaşadım yani. Ben 70 yaşındayım. Çok darbeler gördüm. Bunları onun için ben evet kullanacağım.
Referandumdan %60 garanti evet. Referandum gençlerimizin geleceği için, aydınlık Türkiye için biz de evet diyoruz.
Evet bekliyoruz.
Neden evet?
Evet bizim için gayet iyi.
Aynen.
Siz neden evet?
Biz memnunuz.
AK Parti'den memnunuz.
AK Parti'den biz memnunuz.
%60'ın üstünde çıkmayacağına ben eminim. AK Parti'nin genel olarak oy kapasitesi belli. MHP'nin de biraz yardımlarıyla %60 civarı üstünü geçmeyeceğini düşünüyorum. Ama hani geleceğimiz için, güçlü bir Türkiye için evet diyoruz.
Biz Türkiye'mize evet istiyoruz. Bizi Tayyip'ten babadan sağ olsun. Görevini yapıyor.
Şu an bilemiyoruz. Referandum bir siyasi parti seçimi değil bu. Bu referandum hem zamansız geldi. Türkiye'nin imkanlarının zor olduğu bir zamanda geldi. Onun için her şeyin hayırlı olmasını bekliyoruz.
Sonuç AK Parti kazanır.
İyi sonuçta çıkmasını bekliyoruz.
Sonuç ne olur sizce?
Sonuç bence doğru olması olsun, evet olsun yani.
Ne bekliyor? Evet mi diyeceğiz? Evet diyeceğiz daha. Başka ne diyeceğiz? Evet tabii.
Neden evet peki?
Oldu bitti biz hep evet. 14 seneden beri.
Referandumdan evet bekliyorum.
Neden evet peki?
Ya öyle icap ediyor. O yüzden yani Türkiye'nin durumundan belli. O yüzden evet bekliyoruz.
Referandumdan oy meselesi mi?
Evet.
Her zaman evet.
Neden evet peki?
Kardeş olalım, beraber olalım. Anladın mı? Kardeş olursak bizi hiçbir güç yıkamaz.
Türkiye daha iyi olur diye.
Ha.
Aynısı. Biz evet diyoruz yani.
Neden evet?
Türkiye'nin geleceği için evet.
Geleceği iyi.
Referandumdan büyük bir yükseklik bekliyoruz. Referanduma evet diyoruz.
Neden evet peki?
Ne diye evet? Gençlik için, devlet için, millet için evet diyoruz.
Samsun elimizde, Türkiye'mizde güçlü bir evet çıkmasını bekliyoruz. Neden evet diye çıkmamızı bekliyorsunuz? Türkiye'mizin geleceği için, çelik çocuğumuzun geleceği için, vatanımızın, milletimizin daha iyi durumlara, Türkiye'nin daha güçlü bir Türkiye olması için evet diye bekliyoruz.
Ben hayır bekliyorum, yolları görüyorum. Ben hayırcıyım. Arkadaşlar arkadaşımdır ama evetçidir ama ben de hayırcıyım. Bugün FETÖ'cüler vardı, yarın Suriyeliler çıkacak. Yani ne bekler? Tek kişilik rejimden ne beklersin? Kaddafi niye gitti? Bu yüzden gitti. Hep tek kişilik rejimlerden giderler. Tek kişilik insan demek hükümet, ordu demek, şey demek, hiçbir şey yok demektir yani. Onun için ben hayır diyorum.
Hayır.
Neden hayır peki?
Öyle gerekiyor. Bu memleketin hakkı odur.
Referandumdan hiçbir şey beklemiyorum. Saygılar.
Referandumdan Türkiye'nin geleceğini, refahını, mutluluğunu Avrupa'ya karşı, dünya devletlerine karşı dik durmamızı bekliyoruz. Sonuç evet, %60'la.
Referandumdan %50-60 civarında evet oyu bekliyoruz. İnşallah olmasını da diliyoruz. Ya Türkiye'nin geleceği için. Başka bir beklentimiz zaten yok. Eskilere bakarak da şu anda Türkiye çok daha iyi olduğunu görüyoruz zaten. Onun için evet diyeceğiz.
Referandumdan hiçbir şey beklemiyorum. Kaos olacak bu ülkede. Referandumdan sonra.
Neden peki?
Evet çıkarsa kaos olur. Çok partili, başlılık falan. Nasıl? O zaman olmayacak mı başlılık? Meclisin yetkileri elinden alınmış. Atatürk'ün kurduğu meclis. Fes olmaya da şey yok, sorumluluğu yok, genç soru yok. Bakanlar dışarıdan atanacak, bakanlar kimse tanımayacak. Halkın milletvekilleriyle iletişim sorunu olacak çünkü ulaşamayacaklar. Dertlerini kime anlatacağız biz?
Benim oyum hayır. Konuşmaya gerek yok ki. Her şey ortada, savaş. Türkiye'nin her tarafı, dört tarafımız düşman olmuş. Millete para yok. Fındık olmuş 9 lira. Yan tarafı iş yerim, burayı iş yerim. Bomboş. Evet deyip de yani tek kişiden emir alacağıma hayır derim. Belli kişilerden emir alırım.
Referandum ne taraf hayırlıysa Allah ona versin. Yalnız benden hayır hayır. Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatmak ve de böyle herkesin bir söz hakkı olması için.
Evet, adam Tayyip gibi adam daha Türkiye'ye gelmez. İyi bir adam. Yani %60 ben kesin ümidim var yani. Kesin, evet çıkar.
İyi günler bekliyor. Çok ümitliyim. Sonuç 60 aşağı düşmeyecek evet Allah'ın izniyle.
Evet mi çıkar yani?
Evet çıkacak.
Neden evet peki?
Tayyip gibi lider daha dünyaya gelmedi. İlk defa gördüm ben.
Evet kız diyeyim kızım, ben evet diyeyim. Bu kadar çalışmış hükümet Salıpazarı'nı meydana çıkarmış.
Buna evet demeyen adam
şu tuvalet meydanlarını saathane meydanı yapmış. Irmaklara set yapmış. Çalışma iyi, hükümetin çalışması iyi. Ta bundan iyi hükümet mi bulacağız?
İyi şeyler bekliyoruz. Yani ne mutlu bize, evetçiyiz yani daha doğrusu. Bu şekilde bir güzellikler baksana da. Bak çalışmalara bak, yollarımıza bak, hastalar neyi, nasıl anlatayım sana yani, neyi söyleyeyim?
Evet bekliyoruz, evet.
Neden evet peki?
Neden de dünyayı her tarafı güzel böyle evvel Allah sayasıyla yaşatmak için bekliyoruz. Bunu bekliyoruz.
Daha iyisi gelir mi diye.
Yani adam güzel çalışıyor. Tüneller, yollar, köprüler. Ya buna iyisi gelir mi? Gelmez. Evet, evet, bitti yani. Tam o kadar.
Bundan iyi günümüz olmaz, olmaz. Kolay kolay olmaz. Bundan iyi günümüz olmaz yani.
Ne bekleyeyim? Hiçbir şey beklemiyor.